Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber size bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Artık videolarımda yeni bir program kullanacağım. Yeni program değil, başka e, önceden ben Samsung'lara özel bir program yapıyordum. O yüzden aynı anda iki video çekebileceğim arkadaşlar. Ama ikisi de aynı video olacak. Tabii ki de sıkıcı olabilir arkadaşlar. Hı. O yüzden arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar bir tane daha böyle bir şey belirecek. Özel program değil bu arkadaşlar. Özel programlar değil bunlar. Arkadaşlar en baştan anlatacağım. Bu arada yeni bir program daha yükledim. Bunu da hemen gireyim. Üç tane program yükledim video çekmek için. Bu ne? Görüntülü falan. Arkadaşlar bu programı hiç kullanmadım valla. Bu, bu ne? Bu ne arkadaşlar anlayamadım. Burada yanımda şu şey var ya arkadaşlar. İşte bu ne bileyim. <laughs> Bazenleri e, Samsung özel video çekme programım birden bozulursa, bir daha hiç açılmazsa arkadaşlar hemen size çek yazı on, yazı olmayan işaretli bir şey var ya. İşte ondan video çekeceğim. Bu arada bu oyunu size göstereceğim arkadaşlar. Ne olduğunu söylüyorum. Birinci Apple telefon, ikinci e, tablet, e, şey ne? Ha, dördüncüye ise PlayStation dört. E, kalan son iki yüz kişiye de Nutella ve çay verecekler arkadaşlar. İsim falan seçmemiz gerekiyor. Gir play. Aa, karakter. Ben karakterimi şöyle yap. Evet, ben de. Yürü git, yürü git, yürü. Heh, bu. Ne? Ha. Ama otuz günde falan geliyor. Ay <laughs> yandı.
Beşinci haftaya göre üç basamak gerileyen Oğuzhan Koç Bulutlara Esir Olunca yirmi yedi numaralı yeni sahibi oldu. yirmi altı numaradayız.
Yemedik.
Gripin Beni Boş Yere Yormayla bir basamak yükseliyor.
Yes. Kaçıncı kişiyiz? Hı. Ekstra. Kredi kartı da mı varmış?
Numara bu haftanın yirmi beş numarasında Derya Yıldız'dan Okyanus'u izliyoruz şimdi de.
Aa. Kaçıncı olduk? Kaçıncı sıralamadayız? Bakın arkadaşlar, size söylediğim buydu. Ay, PlayStation dört. Bu kadar şey Aa, Nescafe'ymiş arkadaşlar. Kaçıncı sıra, sıralamadayız? Ya öf, konuşamadım. Belki hediye gelecek arkadaşlar. Tabii çok iyi olursak. Hmm. An çık diyorum arkadaşlar ya. Ne söylediğini anlayamıyorum. Bir git. Tamam tamam. Tamam abi, tamam tamam. Hadi çık. Nereye tıkladım hiç bilmiyorum. Çünkü okuma yazmam yok. Ha, okuma yazma biliyorum da tek el yazısı. Hadi lan. Şunu okuyamam. Çünkü bilmediğim harfler var. Tek şu harfi okurum. O da n, n. Galiba şey simülasyonu. Kaçıncı sıralamadayız? Ya neredeyiz lan biz?
Üçüncü kim? Üçüncü bu. <laughs> Arkadaşlar. Kaç bulamadım ya kaçıncısı. Dur. Videosunu izleyelim. Kesin ben şu an en sonuncusu. Çünkü daha oyuna yeni başladım. Hmm. Bunları yemeye çalışıyorum ama birinci, ikinciye falan ödül geliyor. Biz kaçıncıyız? Vay, biz çok gerilerdeyiz.
Power T V'de Türk Süper Pop'ta bu hafta yirmi dört numarada Fettah Can ve Sen En Çok Aşksın.
on ikinciyiz biz arkadaşlar. Bir git ya. Çıkacağım arkadaşlar ben. Size duyurum beğendiyseniz arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada bu programın nasıl kullanıldığını bilen kişiler lütfen yoruma yazabilir mi? Hiç anlayamadım da. Bu ne? Ha. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir şey yapmayacağız. Bu arada yeni programdan çekiyorum bu iki videoyu. Üçüncüsünü çekmeyeceğim. Acaba bunu da sil. Abi sileceğim ben bunu ya. Sil, nereden siliniyor bu? Nereden siliniyor? Nereden siliniyor lan bu? Buldum arkadaşlar nasıl kullanıldığını. Ama video nasıl siliniyor onu anlayamadım.
Arkadaşlar böyleymiş. Bu arada bu programdan da ara sıra videolarımı çekeceğim.
Yavrum benim çocukum bunu.
<laughs> Arkadaşlar yine şarkı. Arkadaşlar e, bu arada program dışarıya çıkıyor mu? Nereden çekiliyor bu? Anlayamadım. Hoşçakalın, oyunsuz kalmayın.